Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, ananas nasıl çimlendirilir onu göstermeye çalışacağız. Normal şartlarda evet, yani burada kolayca, biz Mersin'de oturuyoruz, bunu da belirtelim. Yani sera olmadan olacak gibi bir şey değil ama kendi görüntüsü de güzel. Yani süs bitkisi olarak da kullanabiliriz. Artık verirse verir veya üzerine poşetten küçük bir sera yapabiliriz. E, bu şekilde biz de çimlendirelim dedik. Şimdi evet, size nasıl yapıldığını gösterelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir ananas alıyoruz. Şimdi alırken dikkat edin, biraz daha taze olmasına bakın. Yani biz bir yirmi tane arasından en taze olanı seçmeye çalıştım. Yine çok hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Bunlar vardı. Şimdi evet, ilk yapacağımız, bakın şuradan sıkıca kavrayıp buradan kökü bir şekilde bitkiyi çıkarmanız gerekiyor. Çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıkardık. Şimdi şu alt dalları almamız gerekiyor arkadaşlar. Belli bir hizaya kadar buraya alacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi bunu e, suda bekleteceğiz. Yaklaşık bir yirmi gün sonra falan e, köklenmeye başlıyor. E, suyumuzu da dinlendirilmiş su yapın. E, yani direkt çeşme suyunu kullanmayın. E, şöyle bırakalım. iki üç güne bir suyunu değiştirmeye çalışın. Evet, suyumuz biraz fazla geldi, az bir şey döktük. E, hatta bu bardağımız da büyük geldi. Dur, öbürünü bitirsen. Yerini bitir. Evet arkadaşlar, e, ananasımızı soyduk bir seviyeye kadar. E, biraz fazla bile soymuşuz aslında. Bardağımızı değiştirdik. Şimdi bakın şu şekilde kökü bardağın içinde kalsın. Çok fazla suya gömülmesin. Dinlendirilmiş su olsun ve iki güne bir falan suyunu değiştirin. Yaklaşık yirmi gün sonra köklenecektir. E, o zaman toprağa ekebilirsiniz. Yine biz bunu köklendikten sonra sizinle paylaşacağız. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.